Evet arkadaşlar, ayın birinde bir Mart'ta bölme almıştım Anadolu arısından. Şimdi şöyle birinci çıtaya bir bakalım. Şöyle çok güzel tam ortadan bir memesini yapmış, kapatmış. Böyle yoğunluğu da güzel. Bir tane de buraya yapmış. İki tane. Şu biraz daha büyük, güzel gözüküyor. Bu biraz ufak. Şöyle bir çevireceğim. Bu tarafta var mı diye bakacağım. Evet, çok güzel bir tane de bu tarafa atmış. Evet, üç. Şu çanaklar var ama onları fazla, çok fazla sulandırmamış. Şu anda üç tane güzel ana arımız atmış. Çok güzel. üç tane burada var. Şuna bakalım. Bu da bir tanesini. Bir tane de burada kapatmış. Şunu kapatmaya çalışıyor. Dört tane. Arkasında var mı? Buradan doğmaya çalışan arılarımız var. Bunlar doğmaya çalışıyor. Bazıları çıkamamış soğuktan. Hı. Şurada yine çıkmaya çalışanlar var. Evet, burada dört tane ana arı memesi yapmış.
Kendisini. Bunları aynen bu şekilde kapatacağım. Yani birinde verdim. Bugün ayın onu. Yani güzelce sarmaya devam edelim. on gün sonra bir kontrol edeceğiz bunu bakalım.